Yeni bir video ile herkese merhabalar. Bir süredir Londra'daydım ve şimdi kısa bir aranın ardından tekrar yeni bir seyahat videosu ile karşınızdayım. Bu seferki uçuşum Londra'nın Gatwick Havalimanı'ndan olacak. Biliyorsunuz Londra'da 5 tane havalimanı var. Gatwick bildiğim kadarıyla İngiltere'nin en büyük ikinci havalimanı. Türk Hava Yolları Londra'da en çok uçuşu Heathrow Havalimanı'na düzenliyor. Pegasus Hava Yolları ise Londra'nın kuzeyinde yer alan Stansted Havalimanı'nı kullanıyor. Gatwick Havalimanı ise Türk Hava Yolları'nın ikinci en çok kullandığı havalimanı ve Londra Heathrow Havalimanı'ndan sonra en yoğun ikinci havalimanı. Fakat biliyorsunuz Mart ayından bu yana dünya turizmi ciddi bir darbe aldı ve birçok uçuş seferi iptal edildi. Havalimanları da neredeyse kapanma noktasına geldi. Yani bazı havalimanları uçakların park alanı için kullanıldı. Bazıları ise uçuş yetersizliğinden dolayı minimum seviyeye düştü. Gatwick Havalimanı da bu süreçten etkilenen havalimanlarından birisi. İki tane terminalinden bir tanesini kapatmak zorunda kaldılar. Ve şu anda tek terminalle devam ediyor. Ben de sizlere Gatwick Havalimanı'ndaki bu son durumu göstermek istiyorum. Fakat öncesinde sizlere birkaç konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bunlardan birisi nasıl ucuz uçak bileti bulabileceğiniz. Daha doğrusu şöyle, ucuz uçak bileti bulmanın birçok yolu var. Aktarmalı uçabilirsiniz, hava yollarının sadakat programlarına üye olup oradan gelen e-maillerle promosyon biletler alabilirsiniz. İşte sabah erken uçup akşam geç uçabilirsiniz veya ucuz hava yollarıyla uçabilirsiniz. İşte salı çarşamba günleri bilet alırsanız daha ucuza bilet alabiliyorsunuz gibi gibi birçok detay var. Yani bu hava yolları öyle algoritmalar kullanıyorlar ki sizler hani bir web sitesine girdiğinizde orada accept cookies diye bir şey çıkar. İşte bu çerezleri kabul edin diye. O çerezleri kabul etmek demek aslında şu: siz bir bileti araştırdığınız zaman o güne, o tarihe bir talep oluşursa bu bilet fiyatını belirleyen algoritmaları anında fiyatı yükseğe çekebiliyorlar. Ve siz daha önceden baktığınız bir bileti tekrar bakarsanız daha yüksek bir fiyatla karşılaşma ihtimaliniz çok muhtemel. Bunun bir sürü detayı var. Fakat ben bunlara bu videoda girmek istemiyorum. Çünkü bunları anlatırsam bir saat bile bitmez. Bu konulardan ziyade ben size bu videoda Türk Hava Yolları'ndan nasıl daha ucuza bilet alabileceğinizi göstermek istiyorum. Gelin isterseniz hep beraber buna bakalım. Tabii şöyle, Türk Hava Yolları dünyanın birçok ülkesine uçan hava yolu ve dünyada da sayılı hava yollarından birisi. Ancak İstanbul çıkışlı veya Türkiye'nin herhangi bir şehrinden çıkışlı uçtuğunuz için genelde direkt uçuyorsunuz ve bu ciddi bir anlamda maliyet demek. Peki bu maliyeti nasıl düşürebiliriz? Ben şimdi farklı rotalar seçtim ve sizlere bu rotalarda nasıl ucuza bilet alabileceğinizi göstermek istiyorum. Tabii ucuza uçak biletinden kastım şu: Türk Hava Yolları'nın web sitesinden veya herhangi bir tarayıcıdan girdiğinizde muhtemelen yine benzer fiyatlarla karşılaşacaksınız. Fakat ben size burada millerle nasıl ucuza bilet alabileceğinizi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz hava yollarının sadakat programları var. Türk Hava Yolları'nın sadakat programı da Miles and Smiles. Miles and Smiles programına üye olduğunuzda uçuşlarınızdan mil kazanırsınız. Tabii bu mili kazanmak için çok uçmanız gerekiyor. Bunun bir alternatif yolu da Türk Hava Yolları'nın anlaşmalı olduğu bankalardan alacağınız kredi kartı ile daha çok mil kazanabilirsiniz. Bunu alışverişlerinizle yapabilirsiniz veya avans mil alabilirsiniz. Avans mil aldığınızda şöyle bir trik var işin içinde. Mesela 10.000 TL limitli bir kredi kartınız olduğunu varsayalım. 100.000 mil değerinde avans mil satın alabiliyorsunuz ve bunu 18 ay içerisinde geri ödemeniz gerekiyor. Eğer ödeyemezseniz, yani diyelim ki hiçbir alışveriş yapmadınız, bunun mil başına 0.04 TL maliyeti olacak size. O da nedir? 100.000 milde 4000 TL masraf yapıyor. Peki 100.000 mil için 4000 TL değer mi? Gelin şimdi buna birlikte bakalım. Ben burada sizlere rastgele seçtiğim rotalardan bilet çıkardım. Tarihini de 1 Ağustos 2020 olarak belirledim. Bunun özel bir sebebi yok. Sadece kolaylık olsun diye böyle seçtim. Bakın İstanbul Tokyo 1 Ağustos 2020 tarihinde ekonomi bileti. Nakit aldığınız takdirde bu bileti 5728 TL veriyorsunuz. Fakat mil kullanırsanız 30.000 mil artı 540 TL veriyorsunuz. 1 milin değeri burada ne oldu? 0.1729 kuruş oldu. Yani siz 0.04 TL maliyetle aldığınız milinizi 0.1729 kuruş ile kullanabildiniz. Avantajlı. Aynı şekilde Antalya Londra uçuşuna baktığınızda 934 TL. Burada da mil kullanırsanız 10.000 mil artı 338 TL. Burada 1 milin değeri ise 0.0596, yani yaklaşık 6 kuruşa denk geliyor. 1 miliniz 6 kuruş oldu. 4 kuruş da 6 kuruş. Burada biraz daha az avantajlı. İstanbul Amman. Bu da ekonomi bileti. Burada ise 2600 TL'lik bilet 12.500 mil artı 347 TL. Aynı şekilde 1 milin değeri de 0.18 kuruşa denk geliyor. Bakın bu en avantajlısı oldu ekonomide. Bir de business'a bakalım. Yani orada ne değişiyor? Business'ta da İstanbul Barcelona 1 Ağustos 2020 tarihli bilet, nakit kullanırsanız tek yön, bunlar hepsi tek yön, 8383 TL. Fakat mil kullanırsanız 15.000 mil artı 509 TL. Burada da 1 milin değeri 52-53 kuruşa denk geliyor. Yani 4 kuruşa mal ettiğiniz 1 mili yaklaşık olarak 53 kuruş ile kullanabiliyorsunuz. Gerçekten bu çok avantajlı. İstanbul Hong Kong'a baktığımızda da bu da business tek yön bilet. Aynı 1 Ağustos tarihli. Yaklaşık 16.169 TL. Burada da mil kullanırsanız 45.000 mil artı 1181 TL. Bu artı dediğim kısımlar aslında havayolu vergileri. Vergileri siz ödüyorsunuz. Bunu da mille ödeyebilirsiniz ama o zaman daha az avantajlı oluyor. O yüzden bu kısmı nakit olarak ödemenizi tavsiye ederim. Burada da 1 milin değeri 0.33 kuruşa denk geliyor. Gördüğünüz gibi burada 1 milin değeri uçuştan uçuşa, rotaya, tarihe, her şeye göre farklılık gösteriyor. Bunu seçmeniz sizin takdirinize kalıyor. Bahsetmek istediğim bir diğer husus da lounge'lar. Öncelikle lounge nedir? Lounge, havalimanlarındaki dinlenme salonları demek. Şöyle Bu dinlenme salonlarında ne var? İşte ücretsiz internet, yerine göre duş imkanı, yiyecekler, alkollü alkolsüz içecekler, tuvalet, gazeteler, işte bilgisayar, dinlenebileceğiniz yerler, çalışma odaları, kütüphane vesaire, yediğiniz içtiğiniz her şeyin ücretsiz olduğu bir yer. Eğer sık seyahat eden biriyseniz lounge'lar gerçekten çok önemli bir yer tutuyor hayatınızda. Özellikle aktarmalı uçuyorsanız, yani atıyorum Hong Kong'a gideceksiniz ve Katar aktarmalı veya Dubai aktarmalı uçtunuz ve arada 6 saatlik bir süreniz var. O zamanlar bu lounge'lar gerçekten çok önemli oluyor. Yani bir şeyler atıştırıp, rahat bir duş alıp dinlenmek gerçekten çok iyi geliyor. Bu lounge'lardan faydalanmak için de birkaç yöntem var. Öncelikle dünyada iki tip lounge bulunuyor. Bu lounge'ların bir türü hava yollarının kendi lounge'ları. Yani Emirates Hava Yolları'nın kendi lounge'ı, işte Qatar Airways'in, Türk Hava Yolları'nın kendi lounge'ları. Bu lounge'lara parayla girebilmeniz maalesef mümkün değil. Bu hava yollarını kullanabilmek için ya o hava yolundan business uçuyor olmanız lazım ya da hava yolunun sadakat programında belli bir seviyede olmanız gerekiyor. Aynı şekilde hava yolları gruplarının olduğu, örneğin Star Alliance, Türk Hava Yolları'nın içinde olduğu havayolu grubunda belli bir statüde olmanız gerekiyor. O zaman Star Alliance içindeki tüm hava yollarının lounge'larını kullanabiliyorsunuz. Tabi belli bir statüdeyseniz. Aynı şekilde Qatar Airways'in içinde olduğu işte One World Havayolu grubunda da belli bir statüye ulaştıysanız o hava yollarının lounge'larını kullanabiliyorsunuz. Bir diğer lounge çeşidi de parayla girebileceğiniz özel lounge'lar. Bunlara belli bir ücret ödeyerek girebiliyorsunuz. Fakat bu ücret de genelde yüksek bir meblağ oluyor. Yani İngiltere'den örnek vermek gerekirse bazen 55 pound. 55 pound yaklaşık 500 TL. Yani 3 saat için 500 TL ödemeye değer mi örneğin? Veya farklı bir ülkede farklı bir meblağ ile karşılaşabilirsiniz. Fakat genel itibariyle yani ben şu ana kadar 30 doların altında pek lounge görmedim. Bu lounge'lardan da faydalanmak için belli bir kart alabiliyorsunuz. Yani bu kart işte DragonPass olabilir, LoungeKey olabilir, PriorityPAss olabilir. Bunun gibi yaklaşık bildiğim 10-15 tane farklı kart var. Bu kartları belli bir ücret ödeyip alıp kullanabilirsiniz. Benim kullandığım kartsa Türkiye'den yeni bir kredi kartı American Express. O da şöyle, American Express'in web sitesine girerseniz şöyle 3 farklı kredi kartı ile karşılaşacaksınız. Platinum kart, American Express Gold kart ve American Express'in normal kartı. Bunların gördüğünüz gibi karşılaştırmalı tablosu mevcut. Ben bunlardan Platinum kartı kullanıyorum, şu en baştakine. Neden? O da şunun için, bakın burada dünyada 700'den fazla havaalanı lounge'una ayda 2 kez ücretsiz giriş diyor. Yani bu yılda 24 tane Lounge'u ücretsiz kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Eğer bu bir ay içerisinde ikiden fazla giriş yaparsanız da 140 TL gibi bir meblağ ödemeniz gerekiyor. Tabi yanınızda bir misafir de alabiliyorsunuz. O zaman bu hakkınızdan düşülüyor. Bu kredi kartının avantajı bir konsiyerj hizmetleri, sigorta, restoran, otel indirimleri vesaire gibi özelliklerinin olması. Bir diğeri de bu lounge avantajı. Bu kredi kartı ile 700'den fazla lounge'a erişim sağlayabilirsiniz. Tabi bunların belli yıllık ücretleri var. Bu American Express Platinum kart için 1800 TL, Gold kart için 900 TL, normal American Express kart için ise 450 TL. 1800 TL burada çok görünebilir. Fakat çok fazla böyle seyahat eden biriyseniz inanın o kazandığınız puanlar, lounge kullanımları vesaire bunu sübvanse ediyor. O yüzden eğer böyle çok sık seyahat eden biriyseniz bu kartı veya PriorityPAss veya DragonPass gibi açıklamalar kısmına ekleyeceğim lounge giriş kartlarını incelemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde daha keyifli bir havayolu seyahati gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi daha fazla vaktinizi almadan hep beraber Gatwick Havalimanı'na doğru yola çıkabiliriz.
Şimdi trene bindim. Şu anda aslında bu bindiğim tren farklı bir yere gidiyor. Direkt Gatwick Havalimanı'na gitmiyor. Ama Gatwick Havalimanı'na giden tren, normalde Gatwick Express diye bir tren vardı. Sırf Londra merkezinden Gatwick Havalimanı'na. O havalimanları uzun süre kapalı kaldığı için ve uçuş olmadığı için kapandı. Yani şu anda çalışmıyor. O yüzden alternatif yollar bulmak zorundasınız. Bu da şehirler arası bir tren. Bu tren normalde Littlehampton treni. Yani en son nokta Littlehampton ve öncesinde 20 tane daha neredeyse duraktan geçiyor. Gatwick de bunlardan birisi. O yüzden bu trene bindim ama gördüğünüz gibi de zaten tren bomboş. Kimse de yok. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyorum. Normal tren fiyatından aslında Gatwick Express'ten de daha ucuz. Bu bileti 8 pound aldım tek yön. Bildiğim kadarıyla normal Gatwick Express treni daha pahalı. Yani aynı şekilde otobüsler de çalışmıyor. Yani şu anda tek seçeneğiniz ya taksi ya da bu şekilde tren. Ben tren tercih ettim. İngiltere'de tren yolculukları güzel.